Günaydın Boncuk Hanımcığım.
Günaydın.
Hayırlı sabahlar. Sabahı şerifin, hayırlı günün, aydın, mutluluğun, daim huzurun bol olsun.
Amin. Evimin gülü, evimin şenliği. Sen olmayınca buralarda hiç ses seda yok.
<laughs> Ya ses
Vallahi billah öyle doğru söylüyorum.
Vallahi billahi ses sedaya uyandım. Kral diyordu ki yapma, yapma, yapma şunu diyor. Neyi yapma diyordu?
Yapma diyor ya.
Vallahi yapma diyordu.
Bak ses yapma dedim. Ses yapma. Çocuk uyuyor. Zorun ne sabahına dedim. Zorun ne?
Ha, sen de o mu yapma diyordu, sen mi yapma diyordun?
Ben yapma, ses yapma diyordum.
Ama onun sesinizi uyandırdı.
Ya kalktın madem ses suçu kalk git cehennemine. Beni kaldırmak zorunda değil. Ben çorba pişirttim akşamdan koydum. Biliyorsun sesini onun. Daha ben mutfağa kalktı sayır sayır bir şey yok. Benim yatağın şeyine vuruyor torbayı. Geldim baktım kalkınca tabağı duydun mu takırtıyı mutfaktaki?
Takı, kapıyı kapattın mı?
Lan bu koca masa burada, buradaki tabağı kaka kaka ilaç torbasıyla takkada içindeki şeylerle alttaki poğaça getirmişim. Tak yere. Şangır şangır şangır.
Kırıldı.
Kırılmadı Allah'tan.
Eyvah eyvah eyvah.
Hayır bu ne bu sıkıntısı ne bunun bu kadar bu kadar bu yaşın aldın başın aldın biraz koltukla çayla bile bulanıyor da duruluyor. Bunda durulma yok. Yok. Kaç yaşına devdi durulmuyor.
Ne yapacağız abi?
Kendimden yeni geçmişim vallahi saat 6'yı 20 geçe yattım zaten ya. 6'yı 20 geçe.
Hiç uyumadan gece.
Yok yok. Namaz namazı kılıp yattıktan sonra.
Hı.
İşte 6'yı 20 geçiyordu benim yattığımda kendimden geçmişim.
E
Ne bu zoru ne ya biraz uyusun sen uyudun uykun aldın diye öteki dahiye de biraz haksızlık edilmez ki.
Doğru söylüyorsun.
Allah için konuş bu yaştaki insan herif daha şimdi geçle bile kalkmadı yatıyor.
Bu konuda haklısın. Bir şey diyemem abi. Ben de sese uyandım lan dedim bizimkiler yine kavga,
Takırdatma sus dedim sus. Hiçbir şey yapmazsa kalkıyor şeyin çekmecenin kapağını vuruyor.
Kavgaya tutuştu yine dedim vallahi.
Kavga muvga etmedim. Ses yapma dedim.
İttiniz ama ittiniz. Kavga etmesem ben nerede? İttin ittin diyeyim. Yani ne olmuş?
Ne olmuş ya?
Başka su ketisiz olmuş. Evet. Tekrardan selam.
Kar yağıyor gösteriyor. Esas bir yere kar mı yağıyor? İstanbul'u gösteriyor. Yalan be.
Bizim karımız karı mı yağıyor? Nerede karı yağıyor? Karı nerede ya? Nerede kar yağacak da bize denk gelecek ya?
Kar, kar. Kar, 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 kar.
Kar ne ya? Kar.
Ha.
Beyaz olan.
İstanbul'u gösteriyor.
O yalan. Geçen sene.
Millet şey geçen sene kar yağmadı ki.
Kar yağdı geçen sene. Kar yağdı, kar yağdı. Kar gördüm kaydım.
Ne yapıyor?
Kaymaz olaydım. O yar bana gelse gelmez olaydım. Kar gördüm kaydım.
Ölmüş
Evet, hayırlı sabahlar, hayırlı günler, gününüz aydın, mutlunuz daim, huzurunuz bol olsun demekle birlikte bugün yine sabahın en körü saatlerinde 7.30'dan beri ayaktayım. Belki dedim buyurun. Saat 7 gibi beni bu hanımlar beyler uyandırdılar. Kral kral kalkıyor.
Nasıl ateş açarak
Kral kalkıyor. Boncuk da kalkmasını istiyor o arada. Tabi Boncuk da kalkınca kral nasıl kalkıyor ama ona bakmak lazım.
Ya 8'e kadar yatmalı.
Kralın neleri kalkıyor acaba? Uyku halindeki rüya ile birlikte istediği yani böyle
Kalkma mı düşün, büzülü ağlasıcasını ya.
Ya.
Kaç yaşındaki insanın bir de onu mu düşün? 50 sene geçmiş adam.
Kendini diyorum ben ya. Sen ne anladın?
Terbiyesiz de.
Sen ne anladın ya?
Ya Vallahi billahi senin Ya vallahi ya.
Vallahi sen anladın, yemin ediyorum bak. Aklımdan geçtiyse şuradan şuraya gitmeyin ya. Ya sen niye böylesin ya? Adam ne düşünerek kalkıyor dedim. Nasıl kalkıyor? Nasıl kaldırıyor bu kendini? Nasıl kaldırabiliyor bu saatte? Ya adam yaşlı insan uyuklar bu adam gündüz de uyumuyor abi.
Gündüz uyumuyor mu?
Uyumuyor mu?
Gündüz uykuyu alıyor, nasıl uyumuyor lan? Yiyor, geliyor, gidiyor, yatıyor, uyuyor. Geliyor, acıkıyor, yiyor, tekrar gidiyor, yatıyor, yiyor. Daha nasıl uyuyacak lan bu?
Allah aşkına ya.
Bunun bir çöpü kaldırmaz, bir bardak suyu kaldırmaz.
Kaldırıyor ya işte. Kendini kaldırıyor adam hani.
Allah hayır.
Aa, ya bak yine içimdeki gibi.
Bak böyle şeyler sakat demek ki.
Allah'ım. Allah'ım.
Düştü evin üstüne. Aha, Şeylere bak ne diyor.
Sen ya Rabbi. Sen ya Rabbi.
Vişlere. Vallahi sakat.
Sakat mı? Vallahi sakat diyor. Ah ana. Mahanam mantarla çıkmış ama.
Şöyle bir yere götürüyorsa ki biraz bir sıkıntım dağılır.
Anneciğim hiçbir yere götüremem. Akşam nöbetçiyim biliyorsun. Nöbetçi olduğum zamanlar götüremem ben seni. Ben şimdi sıkıntını, daraltını bilemem. Yani yalan dolanla beni kandırıp da bir yerlere götür.
Şey pazarı şeyine gidelim. Şey neydi onun adı? Devlet marketine.
Ne yapacağız devlet marketinde?
Devlet marketinden şey alacağım. Pirinç unuyla lazım şeylerim var.
Kız bu pirinç unun senin bitmedi mi?
Ya bir şey yapacağım bu lazım yok. 4 paketi niye attılar bunlar? Çöpe mi attılar? Ben hiç kullanmadım da.
Ya kim geldi bu eve çöpe atacak ya? Anastasya geldi annesiyle 2 gün durdular gittiler. Başka bir şey yapan yok. Sen pirinç ununu alan malan olmadı. Yani bunu kimsenin suçuna atma. Sen gittin başkalarına verdin. Belki de Muratlara verdin.
Ben kimseye vermedim. Aldım koydum buraya. Yok.
İyi. Şu ben kaldırarak Ahmet Bey'in yanına da gideyim bakayım. Sorayım bir bakayım.
Var Paşa'yı birbirine kattı.
He. Babam anam diyor ki sabahın köründe kaldırıyor diyeyim.
Şey kalkıyor diyeyim. Ne yapmaya çalışıyorsun? Sen ne yapmaya çalışıyorsun babacığım diyeyim.
Baba sen de
He? Sen ne yapmaya çalışıyorsun babacığım diyeyim.
Billahi kaçıklık var.
Babacığım sen ne yapmaya çalışıyorsun diyeyim babam.
Kaçıklık var sende var.
Babam sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Var.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Show TV'nin bugün hazırladığı Kim Kime Kim Kime Dumduma diye programının baş sunucularından ben Süleyman, çok konuşan.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Süleyman, bir dakika.
Evet, karşımızda da Boncuk Hanım çok konuşup çok diliyle bastıracak adam.
Bir dakika sus. Bu adaletli söyleyeceğim sana.
Efendim buyurun.
Bir dakika sus.
Tamam bir dakika buyurun, ben sunucuyum arkadaşım. Evet.
Şarkıcı Güllü için kaç gündür haberle bitmiyor tükenmiyor bir.
Evet, evet doğrudur efendim.
Bu Elif millete sağlık şeyini verdi, hizmetini verdi, her hastalara koştu gitti. Niye bir haberlerde bu çocuk, bu kızın adı ismi geçmedi?
İki kere haber çıktı.
O da hiçbir haberini görmedim. O da oradan İtel'de öldü. Buyursa ne olduğu belli. Neden bu kızı böyle savunan olmadı bu devlette? Bu şeyi bu kadar Güllü'yü savunuyorlar.
Güllü sanatçı.
Güllü sanatçı öteki sağlıktır. Senin hastalığına koştu. Senin şeyine yetiştirdi seni. Ne demek bu?
Tamam.
Böyle haksızlık mı olur?
Yani sen ne demek istiyorsun?
Bu kızın niye bir peşine düşen olmadı?
Ne hak?
Bu kızın niye bir arkasında olan olmadı? Ben ona üzülüyorum.
İki kere iki kere haberlerde çıktı.
Ha. İki kere haberden ne çıkan hiç duymadık biz.
Tamam mı? Şimdi bir dakika ben sana söyleyeyim. Güllü'nün öldü ya da öldürüldü. İçeride yatan var mı şu anda? İçeride yatan var mı soru soruyorum sana.
Bilmiyoruz daha.
Cezaevine giren var mı? Yok.
Yok da bilmiyor.
Görüşürüz babam. Elif'in var mı?
Allah'a emanet ol.
Var mı?
Var bunu
Var mı? Var. Bir soru soruyorum. Var mı?
incelemeli, var.
Var. Var mı?
Bilmiyoruz da.
Ne konuşuyorsun sen?
Olduğunu olmadığını da belli değil, bilmiyoruz.
Olmasa niye içeride girecek?
Ne biliyor? Belki çıktı gitti.
Nerede? Orada. Yo, içeride hala. Konuşturacak. Sen şimdi niye Elif'i karıştırıyorsun? Ben anlamadım ki.
Ben üzülüyorum o kıza.
Neyi kıza? Üzülüyor. Öldü kız. Ölene öyle.
Üzülüyorum işte bunun diyor bak bu her gün şimdi yine gidiyor her gün Güllü'yü biliyor.
Ya sen Güllü müsün?
Her gün. Ben Güllü değilim ama bak adalet böyle olmaz diyor, olmaz.
Kızım ünlü o, ünlü ünlü.
Öteki de ünlü.
Ya nereden ünlü?
Fakirle zengini bir tutmuyorlar, tutulmaz mı? Olacak böyle. Aynı neydi onun adı? Esra Erol gibi.
Vallahi siz nerenin?
Bak şimdi nerede baktı ki o taraf gıcırdayı dön diyor bu yana. Adaletli olacaksın. Müge gibi. Ben onu üçü Müge'ye çıkıp şu kızı araştır diyeceğin ama vallahi bir sürü şeyim ölçmüyor. Gitmiyor. Neydi onun adı? Nüfus kağıdım neyi? Hani ona uysa bir soyadım neydi? Uysa gideceğim.
Neden? Neden böyle oldu da bir tane kızını böyle garip oldu değil.
Vallahi Vallahi şu anda konuşmaların çok hoş değil canım benim.
Allah Allah.
Canım benim, öyle konuşma şekli olmaz. Sen şu anda o güllüyle...
Garip öldü vah vah. Zengin buldu maşallah. Fakir buldu. Nereden aldın? Nerede buldun? Nereden çaldın? Diyorlar.
Kime?
Zengine güle güle giy diyorlar. Teze bir şey giyerse fakir bir yerden bir şey alırsa lan bu nereden buldu da aldı bu arabayı? Nerede buldu da bu evi aldı? Lan kat kat yoluyor herkesin. Böyle diyorlar. Böyle adalet olmaz.
Adalet nasıl olur ablam? Sen söyle.
Adalet nasıl olur?
Nasıl olur?
Tek tarafı da dinleyeceğim, öte tarafı da dinleyeceğim. Ona göre adaleti karşılaştıracaksın. Karşılaştıracaksın o tarafı. Bu tarafından karşılaştıracaksın.
Peki. Peki teyzeciğim. Boncuk teyze sen
Nereye gideyim bu sıkıntıdan?
ya ne sıkıntısından bahsediyorsun ya?
İdrar sıkıntısından.
He? Nereye gideceksin?
Gideyim eczaneye sorayım mı?
Urolojiye gideceksin. Allah Allah.
Öyleyse urolojiden aldırtırayım numara. Kıza gideyim söyleyin de. Uroloji ne? Böbrek hastalığı mı?
Hayır, beyin travması. Sen bir
Şaşırdım ya. Vallahi gide gele gide gele gide gele.
aman gide gide ede.
Gidiyorum oradan buraya geliyorum tekrar yine gidiyorum. Oradan buraya geliyorum tekrar yine gidiyorum.
Sen geldin. Sen geldin. Neyse. Boncukcuğum. Akşamın gündüzün hayırlı sabahlar. Birazcık lütfen kendine çeki düzen ver. Çok bağırarak konuşuyorsun. Apartman bizi şikayet etmiş. Yönetici Ahmet Bey. Bir saniye.
Akşam sen bağırdın, seni şikayet edelim.
Aa!
Akşam sen bağırıyordun.
Ahmet, akşam maç vardı. Ahmet Bey diyor ki annene lütfen söyle bak şikayet edeceğim diyor.
Döndürüyorsun, yüzleştiriyorsun seni.
Kimi?
Ahmet'ine.
Tamam sor.
Ha.
Yönetici olarak
O bana öyle bir şey demiyor. Yalan müsaade şeyden gelmeyeceğim Hicaz'dan diyor.
apartmandan çıkın diyor.
Kaybolacağım diyor.
Hı. Ona ne olmuş? Malum mu olmuş?
Vallahi boyun öyle diyor. Kaybolacak diyor.
Var mı benden bir isteğin?
Yok.
Gidiyorum ben. Var mı bir isteğin?
Çay yapayım içeceğiz.
İçmem. Bırak. Çayın mayın da içilmez. Pardon, çay içeriz. Sonra içeriz. Ne zaman içelim?
Birazdan içelim.
Peki.
Çay şey, azıcık bir et, kemik kaynatıyor.
Bana lütfen ekmek, bak şu göbeğimi zayıflatmam lazım.
Etlerimden koydum.
Ekmek ne olsun, 20 günüm var.
Ekmek yok ekmek.
20 günüm var. 20 gün içinde 2000 lira para kazanacağım. Parasından değil, iddiaya girdim.
Göbek azalmış mı?
Bu iddia yok, azalmadı. Bu iddiayı seni
Başka şeylerde hepsini durgut bir günde iki günde sen alırsın.
ne diyorsun yine başka şeyler falan derken ne diyorsun sen ama?
Zayıflarsın. Zayıflar. Her şey, her şeyden kes.
Her şeyden kes.
Yine beni mahvedecek ki, yine beni mahvedecek.
Suyu çok içiyorsun, içme.
Niye su içilmez mi?
O Yapıyor.
Su kadar güzel bir şey var mı? Yapma ya. Ödem atıyorsun kilo su içerek. Neyse. Miyacığım, sana da güzel günler diliyorum Anastasya'm. İnşallah bir gün sen de hayatının aşkısını bulursun. Biz seninle yapamadık. Biz seninle başaramadık. Çünkü sen bir kediydin. Bense bir davaroğlu insanoğluydum. O yüzden hiç başaramadık.
Bu kedinin günahı sana var mı ki?
Kendine... Efendim?
Niye biliyor musun? <laughs> Bekar koyduğum için.
Ne?
Hayatım boyunca bu kediyi bekar koyduğum için günah var mı ki sana?
Günah var mı?
Sor bir hocaya.
Ya evli olup da bekar olanlar da var. O ne demeli? Aha balkonda oturuyor evli, aha bekar.
Ben 50 seneyi devirdim. 50.
Ev bak ağzımı açtırma bana.
Değil.
Bana ağzımı açtırma. Vallahi bak benim ağzımın ayarı yok, açtırma bak.
50 sene bu hayat bitti.
Vallahi kolonya sıkarım.
Ömür bitti bu.
Bak.
Ömür. Ömür.
Yapma. Bak benim.
13 yılı çıkart, gerisi ömrüm bitti.
Ya sen var ya kolonya sil. Ateş nerede? Geliyorsun geliyorsun, gelme.
Lan bak yapma şunu, gözüme ne geliyor, manyak mısın nesin ya?
Allah aşkına neyse. Şu kralımın yanına gideyim ben.
Geliyor geliyor.